Herkese merhabalar. Ben paramedik Harun Özkan. Bu videoda arkadaşlar sizlerle medikal vakalarda dikkat etmeniz gereken bazı bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Medikal vakalar bizim için travma vakalarına göre esasen görece olarak birazcık daha kolay vakalar sayılabilir. Ama özellikle dikkat etmemiz gereken bazı nüanslar vardır. Bunu tekrar etmek isterim. Her hastalığın belirtisi kişiden kişiye değişmektedir. Örneğin illa işte X vakasında şu olacaktır diye bir şey demek her zaman mümkün olmamaktadır. Özellikle hastane öncesi için. O yüzden bunu çok sık tekrar ediyorum belki ama acil olgu yönetimi basamaklarına göre hastaları muayene etmek ve kontrol etmek her zaman en doğrusu olacaktır. Evet arkadaşlar, bunu söyledikten sonra sizlerle medikal vakalarda dikkat etmemiz gereken nedir? Bunları paylaşmak istiyorum. SVO'larla ilgili bir bilgi vermek istiyorum. SVO'larda neye dikkat edeceğiz? SVO'larda arkadaşlar hipertansiyona müdahale etmiyoruz. Hipertansiyon vücudun serebral perfüzyonu arttırmak için verdiği bir tepkidir. O yüzden SVO'larda hipertansiyona müdahale edilmez. Nereye kadar müdahale edilmez? Sistolik kan basıncı 220'nin üzerinde oluncaya kadar müdahale edilmez. 220'den sonra ise arkadaşlar IV bir antihipertansifle, tercihen Beloc'la hastanın tansiyonu sistolik kan basıncının en fazla %15'i %20'si olacak kadar düşürülür arkadaşlar. Ve tabii ki de danışman onayıyla buna dikkat edeceğim. Yani SVO'da işte hipertansiyon var 190, ben bu 190'a müdahale edeyim diye bir şey yoktur arkadaşlar. SVO'larda lütfen buna dikkat edelim. İkinci bilgi akut miyokard infarktüsü ile ilgili vermek istiyorum arkadaşlar. Akut miyokard infarktüslerinde illa göğüs ağrısı olmak zorunda değildir. Bazen hastalar atipik olarak karşımıza çıkabilir. Yani hasta göğüs ağrısı olmadığı halde arkadaşlar MI çıkabilir. O yüzden hastayı klinik olarak tam muayene etmek lazım. Bazen hastalar net bir şekilde MI ağrısı gibi tarifleyebilirken bazen de sadece işte göğsüm daralıyor, işte karnım ağrıyor gibi ifade edebilir. Bazen de hiçbir ağrısı yoktur. Sadece bir bilinç değişikliğiyle, bayılmayla ya da bulantı kusmayla karşımıza çıkabilir. Bazen hiçbir belirtisi yoktur ama bakarsınız EKG değişikliği vardır. Ha, EKG değişikliği de illa MI demek midir? Hayır, değildir. Ama hiçbir belirti vermeyip de daha sonrasında MI çıkan vakalar olmuştur. O yüzden arkadaşlar değerlendirirken bunlara dikkat edelim. Sizlerle paylaşmak istediğim üçüncü bilgi, anafilaksi olgularında ciddi anafilaksi, anafilaksi ayrımını yaparken neye dikkat ediyoruz? Tabii ki de arkadaşlar birden fazla sistem tutulumu var mı? Eğer ki bir anafilakside özellikle solunum dolaşım bulguları varsa ya da en az iki sistem tutulumu varsa, örneğin cilt artı gastrointestinal sistem gibi ya da solunum artı cilt gibi, o zaman arkadaşlar ciddi anafilaksi, yani anafilaktik şok diyoruz ve bu ayrımı yaptığımız için de tedavimiz değişmektedir. Tabii ki de anafilaktik şoklarda yapacağımız ilk ilaç tedavisi İntramusküler adrenalin yapmamız gerekiyor. Tabii ki adrenalin uygulamasını geciktirmeyecek şekilde avil, prednol de yapılabilir ama öncelik burada adrenalin olmaktadır. Anafilaksi olgularında buna dikkat etmemiz gerekir. Sizlerle paylaşmak istediğim dördüncü bilgi de arkadaşlar KOAH vakaları ile ilgili. Arkadaşlar KOAH'lı hastaların oksijen hassasiyeti çok ince bir seviyededir. O yüzden KOAH'lı olgulara oksijen ihtiyacını arttıracak eylemlerden kaçınmak lazım. Yani KOAH'lı olguların rahat ettiği pozisyonda nakledilmesi lazım ve aynı zamanda efor içeren eylemlerden kaçındırmak lazım. Yani hastayı gereksiz konuşturmamalıyız. Hastayı arkadaşlar yürütmemeliyiz. Hasta ne kadar iyi gözükse de bir anda solunum aresti olabilir. O yüzden KOAH'lı vakalarda arkadaşlar lütfen dikkat edin. Hastalar hızlı solunum arestine gidebilir. Medikal olgularla ilgili vermek istediğim bilgilerden bir tanesi de çocuk vakalarıyla ilgili arkadaşlar. Çocuklarda nöbet olgularında nöbet bitse bile mutlaka çocuklar oksijenlendirilmelidir. Çünkü çocuklar oksijene karşı hassastır. O yüzden de çocukları hipoksik bırakmak bizim en son isteyeceğimiz şeydir. Nöbet esnasında zaten etkin bir ventilasyon olmadığı için çocuk zaten hipoksik kalacak. O yüzden arkadaşlar nöbet sonrasında mutlaka oksijene desteklememiz gerekmektedir. Yani biz nöbet geçiren bir çocuğu hastaneye naklederken, ambulanstan acil servise naklederken mutlaka oksijen takmamız ve oksijenlendirmemiz gerekmektedir. Bu da yine dikkat edilmesi gereken hususlardandır. Sizlerle paylaşmak istediğim bir diğer bilgi de arkadaşlar gene nöbetler üzerinden. Bizler nöbet olgularında sadece nöbet esnasında antiepileptik bir ilaç yaparız. Nöbet öncesi ya da sonrasında profilaktik tedavi olaraktan antiepileptik ilaçlar yapmamaktayız. Hastane ya da acil servislerde bu yapılabilir belki. Bu konuda bir şey söylemem net olmaz. Ancak hastane öncesi için konuşursak profilaktik olaraktan, yani hasta nöbet geçirmesin diye öncesinden ya da sonrasından ilaç yapmıyoruz. Nöbet öncesi ya da sonrasında. Biz sadece nöbet esnasında antiepileptik ilaçları yapmamız gerekiyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Sizlerle paylaşacağım bu videodaki son bilgi arkadaşlar. Kardiyopulmoner resüsitasyonlarda yaptığımız kalp basın etkinliğini değerlendirmenin en güzel yolu arkadaşlar, kalp bası yapılırken hem femoralden hem de karotisten nabız alınıp alınamadıdır. Yani etkin bir kalp bası yaparken arkadaşımız biz karotise ya da femorale elimizi palpe ettiğimizde bir bası almamız, bir basınç yani nabız almamız gerekmektedir. Eğer ki bu nabzı alabiliyorsak evet etkin bir şekilde kalp bası yapılıyor diyebiliriz. Bunun yanı sıra hastanın cilt renginin düzelmesi, saturasyon değerinin artması da yine görece olaraktan kalp basının etkin yapıldığı ile ilgili bize ipuçları vermektedir diyebiliriz. Sizlerin paylaşmak istediği önemli nüans, bilgiler, anekdotlar varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Herkese başarılar dilerim.